7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 93, 94, 95. Sayfa cevapları Eko Yayıncılık. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Eko Yayıncılık Ders Kitabı 2. Ünite Türk Tarihinde Yolculuk Öğrendiklerimi Değerlendiriyorum soruları ve cevapları sayfa 93, 94 ve 95 işleyeceğiz. 2. Ünite Türk Tarihinde Yolculuk Öğrendiklerimi Değerlendiriyorum soruları ve cevapları sayfa 93 cevapları. Öğrendiklerimi değerlendiriyorum. A. Cümlede belirtilen yargıların doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu cümlelerin başındaki kutulardan D ya da Y yazarak belirtiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz yargıların doğrularını cümlelerin altındaki boşluklara yazınız. 1. Osman Bey Anadolu beylikleriyle savaşarak toprakları genişletmiştir. Yanlış. 2. Coğrafi konumu Osmanlı Devleti'nin kısa sürede siyasi güç olarak ortaya çıkmasını sağladı. Doğru. 3. İskan politikası ile Rumeli'deki Türk aileleri Anadolu'ya yerleşmiştir. Yanlış. 4. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti İstanbul Boğazı'nın kontrolünü sağlamıştır. Doğru. 5. Osmanlı Devleti fetih sayesinde gaza ve cihat anlayışına dayanıyordu. Doğru. 6. Avrupa'daki gelişmeler Osmanlı Devleti'nin değişimine zorlamıştır. Doğru. 7. Aydınlanma çağı Rönesans'ın temellerinin atıldığı dönemdir. Yanlış. 8. 2. Mahmut döneminde ilk Türk matbaası Türkçe eserleri basmaya başladı. Yanlış. 9. Posta Nezareti ve Telgraf Müdürlüğü açılması iletişim alanındaki ıslahatlardandır. Doğru. B. Aşağıdaki cümleleri kutularda verilen kullanarak doğru olarak tamamlayınız. Tımarlı Sipahiler, Baharat, İstimlat Politikası, Luther, Karahisaroğulları, Takvim-i Vekai, Reaya, Dürülfünun, Din. 10. Osmanlı Devleti'nde tarım ve hayvancılık, ticaret gibi faaliyetlerle uğraşanlara reaye denirdi. 11. Osmanlı Devleti'nin fetihlerinde başarılı olmasında istimalet politikası önemli yere sahiptir. 12. Karahisaroğulları Beyliği fethi Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişini kolaylaştırmıştır. 13. Osmanlı ordusunun en kalabalık grubu Tımarlı Sipahiler oluşturdu. 14. Fatih Sultan Mehmet Ortodokslara din ve vicdan hürriyeti tanımıştır. 15. Mısır Seferi sonunda baharat yolu önemli bölümü Osmanlı kontrolüne girdi. 16. Reform hareketi başlamasına Alman papaz Luther öncülük etmiştir. 17. 2. Mahmut döneminde Takvim Vekai adlı resmi gazete yayınlanmaya başladı. Sayfa 94 cevapları. C. Aşağıdaki birinci grubu ikinci grup ile örnekteki gibi eşleştiriniz. 1. D. Varna, 2. Murat, 2. Koyunhisar, A. Osman Bey, 3. Mahaç, 4. Çaldıran, E. Yavuz Sultan Selim, B. Niğbolu, 4. 5. Niğbolu, Ç. Beyazıt, 6. Çirmen, C. 1. Murat, 7. Pelekon, B. Orhan Bey. Ç. Doğru cevap bulduğunuz seçeneği işaretleyiniz. 19. 1. Askeri amaçla nüfus sayımı yapılması. 2. Avrupa başkentlerine elçilik gönderilmesi. 3. Posta teşkilatının kurulması. 4. Gazete ve dergilerin basılması. Yukarıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nde sosyal ve ekonomik alanda yapılan ıslahatlar arasında yer almaz? B2. 20. Türkiye'de misafir kabul etmeyecek bir köy evi, yemek yapmayacak bir konak, biraz sebze, meyve hatta çiçek toplayıp dinlenmek üzerine gelen yolcu iyi karşılanmayan bir bağ, bostan ve bahçe sahibi yok gibidir. Sefaret Hanım Türk kültürü hakkında hangi özelliğini vurgulamaktadır? A. Dürüstlük, B. Misafirperverlik, C. Saygı, D. Temizlik. B. Misafirperverlik olacaktır. 21. Osmanlı Devleti'nin ne zaman hangi gelişme sonucu kurulduğu konusunda tarihçiler farklı görüşlere sahip olup bu konuda farklı kanıtlar göstermektedir. Bunun en büyük nedeni kuruluş döneminin kaynaklarının yetersizliğidir. Osmanlı kuruluşundan bahseden ilk kaynaklar Osman Bey'den yaklaşık bir asır sonra kaleme alınmıştır ve birbirinden farklı bilgiler vermektedir. Bu eserlerdeki bilgilerin yorumlanması ile tarihçiler Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ortaya koymaya çalışmaktadır. Metne göre Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz? A. Tarihçiler arasında bir uzlaşma bulunmaktadır. B. Tarihçiler kanıtlardan farklı sonuçlara ulaşmaktadır. C. İlk Osmanlı kaynakları Osman Bey döneminde yazılmıştır. D. Kuruluş döneminde anlatılan kaynaklar içerikleri birbirinden farklıdır. Doğru cevap C. İlk Osmanlı kaynakları Osman Bey döneminde yazılmıştır olacaktır. Sayfa 95 cevapları. 22. Sınai İnkılabın sonuçlarından hangisi insan hakları ihlalinin yapıldığının göstergesidir? A. Osmanlı Devleti'nin olumsuz etkilenmesi. B. Üretimde yaşanması. C. İnsanların köle olarak çalıştırılması. D. Şehir nüfusunun artması. C. İnsanların köle olarak çalıştırılması. Doğru cevap. 23. Osmanlı Devleti kuruluş yıllarından itibaren düzenli ve planlı bir şekilde iskan politikasını uygulamıştır. Örneğin Anadolu'dan Balkanlara göç ettirilen ailelere toprak verilmiş ve bu aileler belirli süre vergi alınmamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti iskan politikasıyla aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? A. Rönesans hareketlerini yakından takip etmek. B. Avrupa'daki yeniliklere yararlanmak. C. Anadolu'da siyasi birlik hazırlamak. D. Balkanlarda kalıcılık sağlamak. Doğru cevap D. Balkanlarda kalıcılık sağlamak olacaktır.
D. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. 24. Osmanlı Devleti önemli siyasi güç haline gelmiş sizce en önemli etken nedir? Açıklayınız. Osmanlı Devleti bugün Söğüt ve Donamiç olaylarından kurulmuş 3 beyliğidir. Komşusu Bizans'tır. Osmanlı hızlı bir şekilde siyasi güç olmasının sebepleri. Bizans iç karışıklığı, tefekkürler arasındaki anlaşmazlık. Osmanlı'nın dini inançlarına gereği kaza ve fetih hareketlerinin bulunmaları ve karşısında güçsüz bir Bizans devleti olduğu için kolaylıkla Rumeli'ye geçmeleri. Fethettikleri toprak üzerine iskan hareketleri yaparak ekonomik olarak güç kazanmaları. Kısa zamanda düzenli ordu kurması ve kurduğu askeri ordu sayesinde sürekli başarılar elde etmesi. Selçukluların yıkılması sonucunda Türk beyliklerinin doğu sınırında olması, güçlü bir devlet olmayışı, Osmanlı'nın batısından Avrupa'ya yakın olması, fetih hareketlerini sürekli batıya doğru yapması sebep olmuştur. Osmanlı Devleti hoşgörülü, adaletli, fethettikleri yerlerden yüksek vergiler almamaları ve güvenli olmaları sağlamaları, Hristiyan halka dini açıdan hoşgörülü davranması. 25. Millet sistemi istimalet politikasını Osmanlı Devleti'ne ne yararları nelerdir? Osmanlı Devleti fethedilen yerlerde devlete bağlanmak, devleti sevindirmek, işgalci veya zulüm eden bir devletten öte daha hoşgörülü devleti sevdirmeye çalışan politikaya istimalet politikası denir. İstimaletin amacı 1. Fethedilen yerde güvenliği sağlamak. 2. Fethedilen bölgenin dini inançlarını karşılamayarak inanç özgürlüğünü sağlamak. 3. Devlete yeni katılan fetih edilen bölgelerde yaşayan insanları daha az vergi almak. 4. Özgürlük alanlarını genişleterek insanların rahat etmesini sağlamak. 5. İnsanları sömüren derebeyliği ortadan kaldırarak halkın devlete bağımlılığını artırmak. 26. Avrupa'daki hangi gelişmeler Osmanlı Devleti'nin siyasi ve ekonomik olarak değişmesine zorlamıştır? Avrupa'daki gelişmeler her türlü olumsuz olarak Osmanlı Devleti'ni etkilemiştir. Öncelikle Osmanlı Devleti gelebileceği en büyük coğrafi sınırlaması erimesi sonucunda tüm ticari yollar Osmanlı Devleti'nin denetimine girmiştir. Bunun sonucunda Avrupalılar yeni yol arayışı girerek coğrafi keşifler gerçekleştirmiştir. Coğrafi keşifler sonucunda zenginleşen orta sınıf oluşmuştur. Burjuva sınıfının oluşması ve dünyanın coğrafi keşiflerinin yuvarlak olduğu öğrenilmesi ve Hristiyanlık dini inanışın çökmeye başlamış. Din anlamında reform hareketleri başlamıştır. Reform hareketlerinin yanı sıra burjuva sınıfının sanata ve sanatçıya destek vermesiyle kültürde gelişmeler olmuş, bilim ilerlemiş, Rönesans gerçekleşmiştir. Bilimin gelişmesi sonucu sanayi alanında gelişmeler olmuş. Buharlı makineler sanayi sektörüne girerek üretim artmasını sağlamıştır.
İşveren ve işçi sınıfı oluşması sonucunda insanların kültür özellikleri ve dinleri, özbenlikleri aramaları sonucu milliyetçi duygular gelişmiş, İlk olarak Fransa'da milli devlet düşüncesiyle monarşi düzen yıkarak cumhuriyet rejimi oluşmuştur. Bunun sonucunda tüm dünya millet devletleri oluşmaya başlamış, imparatorlukların oluşmasına sebep olmuştur. 27. İslahat hareketleri sonucu Osmanlı toplumu ve ekonomisinde hangi değişiklikler gerçekleşmiştir? İslahat hareketleri sonucunda Osmanlı toplumundaki gayrimüslimler Müslümanlarla aynı çeşit haklara sahip olmuşlardır. İslahat hareketleri Müslümanlardan daha çok gayrimüslimler halkını ve haklarını genişletmiş ve Müslüman halkın tepkisine neden olmuştur. Bu dönemden sonra açılan okullar zamanla ırkçı bir nesil yetiştirmeye sebep olmuş, bunun sonucu Osmanlı Devleti'nin dağılması hızlandırılmıştır. Atrikane meclis açma izin verilmesiyle gayrimüslimler bağımsızlık eğilimlerini artırmıştır. Osmanlı'nın parçalanması süreci hızlanmış, Tanzimat ve Islahat fermanları gibi fermanlar özgürlük adına yapılmış olsa da toplumsal dengeyi zedelediği için devletin içinde isyanlar çıkmasına sebep olmuştur. Örneğin Yunan isyanı, Sırp isyanı gibi. 28. Çevrenizde Osmanlı kültür ve sanat anlayışları yansıtan eserler nelerdir? Osmanlı kültür ve sanatın merkezi olan İstanbul köklü bir tarih şehridir. Osmanlı'dan önce büyük imparatorluklara başkentlik yapmıştır. 145 yılda Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle 450 yıl boyunca Osmanlı'nın başkenti olmuştur. Bu dönemden sonra büyük inşa dönemine girmiş, Osmanlı'nın birçok eseri bulunmaktadır. Başlıca Osmanlı eserlerini sayacak olursak, Mimar Sinan tarafından yapılan Süleymaniye Camii, İstanbul sembol eserlerin biri olan Topkapı Sarayı, Şemsi Ahmet Paşa Camii yani Kuşkonmaz Camii, Abdülmecit Han tarafından yaptırılan Dolmabahçe Sarayı, 1. Ahmet tarafından yapılan Sultan Ahmet Camii ve Meydanı, Sultan Ahmet Camii Deklarasyonu ve Mavi İznik Çinileri ile dünyada Blue Mosque olarak bilinir. Bu eserlerin tamamı Boğaz turu yaptığınız zaman görebilirsiniz. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. 1. Osmanlı Devleti kuran Oğuz boyu, Kayı. 2. Devşirme sistemiyle oluşturulacak askeri ocak, Kapıkulu. 3. Yavuz Sultan Selim'in ilk seferini düzenlediği devlet, Safavi. 4. Avrupa'daki edebiyat, güzel sanatlar gibi alandaki ilerlemenin artırdığı dönem, Rönesans. 5. Katolik Kilisesi'nin kişilerini dinden çıkarma yetkisi, Aforoz. 6. İtfaiye teşkilatlarının temeli olan ocak, tulumbacı. 7. Osmanlı Devleti'nin halkın temizlik ihtiyacı için inşa edilmiş yapılar, hamam. 8. Osmanlı Devleti'nin halkın sıcak olarak tükettiği bir içecek, kahve. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.